Bugün size telefonunuza sanal makine nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. İlk önce buradan Play Store'umuza giriyoruz. Ardından ara yerine girdik. Uygulama ve oyunlar arayın. Ardından buraya şimdi e, virtual, bakın bu yaz ay, pardon. Bu yazdığım şeyi yazıp ardından yan tarafa master yazıyoruz. Aratıyoruz. İlk çıkan uygulamamızı indiriyoruz. İndirdikten sonra aç diyoruz. Ardından şu yan taraftaki artı işaretine tıklıyoruz. Create V M, V M'ye tıklıyoruz. Buradan böyle bir yer geliyor. Buradan istediğiniz işletim sistemini seçip buradan şöyle download diyorsunuz. In app download diyorsunuz. Download diyorsunuz. Bu burada indirilecek ama biz indirmesini beklemediğim için şöyle direkt şu işletim sistemini başlatayım. Şimdi buradan böyle bir ekran geliyor. Sonraki. Tamam mı? Bakın önemli bir şey söyleyeceğim. Şu ayarlar simgesine tıklayıp Google hizmetlerini açın. Yoksa e, Google servisleri açılmayabilir. Yani Play Store gibi uygulamalara giremezsiniz. V M'yi başlat. View Ads diyorsunuz. Yani burada reklam çıkartacaktı. Bende çıkmayacak tabi. Starting. Dosya sistemi yükleniyor diyor. Şimdi bakın burada yükleniyor diyor. Ardından burada Instant Play yazısı geliyor. Şöyle açılıyor, on otuz saniye diyor. Normalde bu, bu arada bu yazı sizde gelmez de ben açtım bunu. Evet, açıldı. Bu arada siz Android on bir falan seçin çünkü bu bayağı bir eski bir işletim sistemi. O yüzden onu söyleyeyim. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Şu anlık bir sorun yok. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.